Hareketlere bir bak ya. <laughs> kırk beş derece sıcakta.
Yemin ediyorum sıcaktan var ya gözlerimin içi nemlendi.
Ama nasıl geldiğimiz yer?
Çok güzel. Geldi bak, geldiğimiz yeri boş ver.
Çok güzel değil mi?
Gezdiğimiz geçtiğimiz yolları da boş ver.
Hı.
Genel anlam. Ya bir sen bir dur ya. <laughs> Evet ya, ben bir de kızımı çok özledim.
Oho!
Ya vallahi çok özledim.
Artvin Motosiklet Kulübü'nün düzenlediği Artvin Motofest'i bitirdik. Şimdi iki gün boyunca Artvin'i gezmeye başlıyoruz Kolaçan'la beraber. Çok güzel rotalar yaptık. Çok güzel yerler çekeceğiz. Çok heyecanlıyız. Kolaçan yerinde duramıyor. Karadeniz'i çok sevdi. <laughs> Evet. Şimdi e, dünyanın en büyük Atatürk heykeline gideceğiz. Oradan Borçka'ya geçeceğiz. Karagöl'e gideceğiz. Oh, gideceğiz de gideceğiz. Şelaleleri göreceğiz. Oradan Rize'ye kadar beraber süreceğiz. Oradan Trabzon Motofest'e falan işimiz daha çok var. Süremiz de var. O yüzden keyfini çıkartmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Yola çıkalım.
Bak bunlar sürekli beni bırakmaya çalışıyorlarmış gibi bir his var içimde. Ben gene arkalardan koşturuyorum bak.
Sanırım aynı yöne gidiyoruz. İsterseniz gideceğiniz yere kadar arkadaşım bırakabilir.
Müsait mi? Bırakabilir misiniz gideceğimiz yere kadar?
Gel alayım ben.
Hemen, hemen benim.
Şuradan bir girelim. Şurada kent ormanının göletleri varmış. Tabelasını görmüştük. Orayı bir görelim istiyoruz. Biz yıllar önce gelmiştik. Bakalım değişti mi, değişmedi mi? Bir de biliyorsunuz misafirimiz, yol arkadaşımız Kolaçan. Kolaçan da burayı görsün istiyoruz. Baksanıza doğaya ya. Yemyeşil, yeşilin her tonu var Karadeniz'de. Yani biz buraya yola çıkarken yağmur yağacak dediler, öyle dediler, böyle dediler. Maşallah çok güzel havalarda sürüyoruz şu anda. Çok keyifli başladı. Artvin Motofest de çok keyifliydi. Güzel başladık, güzel gidiyoruz. Çok güzel yerler göreceğiz. Şöyle. Amanın da amanın. Yolun sonu. Göletler yolun sonu.
Büyük göl bekliyor değil mi? Gideceğiz gideceğiz. Büyük göllere de gideceğiz. Ya bu kadar güzel bir doğaya gelip bir şeyler yiyip içip niye bırakıyorsunuz arkadaşlar ya? Şuraya bak. Şimdi Kafkasör'den artık çıkacağız. Merkeze doğru gidiyoruz. Bir Kafkasör'deki size e, şeyi gösterelim. Boğa güreşlerinin olduğu yeri gösterelim. Oradan da e, Atatepe'ye gideceğiz ama merkezde bir kahve içip öyle devam edeceğiz. Buraya kadar gelmişken e, o geleneksel boğa güreşlerinin yapıldığı arenayı da görelim. Şu anda tabii bir şey yok orada ama hani alanı göstermiş olalım size. Oradan sonra tekrar yola devam ederiz. Artvin'de çok ciddi bir gelenek bu. Yani boğalara o kadar iyi bakıyorlar ki hatta önümüzdeki hafta biz yetişemiyoruz ama önümüzdeki hafta Türkiye finali burada yapılacakmış. Ee, çok ciddi hazırlanıyorlar. Çok böyle özel şeyler duyduk. İşte boğa güreşi alanı da burası. iki yüz yıllık miras. Türkiye'nin her yerinden gelen boğalar burada kozlarını paylaşıyor. Artık Kafkasör Yaylası'ndan ayrılıyoruz ve aşağı Artvin'e doğru iniyoruz. Son kahvemizi içeceğiz Artvin merkezde, Anıl abimizin yanında. Ondan sonra Türkiye'nin, hatta dünyanın en büyük Atatürk heykeline Atatepe'ye çıkacağız. Bakalım neler göreceğiz. Kafkasör zaten çok ünlü bir yayla ama yani Artvin'in doğası çok dik. Kafkasör'e çıkarken de onlarca virajı geçerek çıkıyorsunuz. Ama şuraya bakar mısınız? Yeşilin tonlarına bakar mısınız? Her tonu burada rahatça görebiliyorsunuz. Çok güzel ya. Karadeniz'e mutlaka gelin. Gelin abi buraya. Yani gerekirse başka şeylerden kısın. Benzin paranızı ayarlayın. Kısabiliyorsanız tabii bu hani söylemek kolay ama yapabiliyorsanız biriktirin. Ne bileyim kumbara oluşturun. Bir şey yapın ama bu doğada motosiklet kullanın. Sürün, motosiklet sürün burada.
Merkeze kadar indik. Şimdi Artvin <laughs> merkezin içinde gideceğiz. Şimdi görün siz Artvin'i, e, nasıl çıkıyoruz, nasıl iniyoruz. Burada e, ben daha önce de söyledim gerçi ama burada yani şöyle bir durum var. Örneğin şu evde oturuyorum ve ekmek almayı unuttum. Vallahi o gün ekmeksiz yemek yemek zorunda kalırız çünkü ama bu kadar dik bir şehir, bakkala gitmek bile sıkıntı. Ama burada, burada yaşayan arkadaşlar alışmışlar. Onlar için normal geliyor. Tabii biz hep düz şehirleri gördüğümüz için buralar bize çok yüksek. <laughs> Biz <coughs> çok yüksek bir şehir gibi geliyor. Baksana da ben arabayla bile inmeye, motorla bile inmeye eriniyorum. Onlar bakın böyle yürüye yürüye sallana sallana gidiyorlar. Büyük ihtimalle de o yüzden Karadenizler uzun yaşıyor. Görüyorsunuz şehir içi e, bir sokakta yoldayız. Böyle her yerde viraj yapabilirsiniz. Abi iyi açıktan geldi yalnız ha. Artvin'in e, okuma oranı çok yüksektir. En, yani Türkiye'nin en yüksek e, illerinden biri olduğunu biliyorum. Ve çok sakin. Hiç olay e, olmazmış burada. Hani koca çarşıda iki tane polis yeterli olurmuş falan. E, o anlamda kültürel seviyesi yüksek bir il aslında. E, temiz havadan mıdır bilmiyorum ama. <laughs> Maşallahları var. Şimdi merkezi aslında meydan gibi, yani şehir meydanı gibi burası. Oraya geldik. Burada Quick Sigorta Acentesi Anıl abimiz bizi bekliyor. Onun kahvesini içmeden Artvin'den ayrılmayalım istiyoruz. Bizimle o kadar içten gönülden ilgilendi ki ona bir teşekkür etmeden gitmek istemedik. Artvin'de son noktamız e, Elçin Sigorta'ya, Anıl abiye uğradık. Yolda da söyledim, Anıl abi buraya geldiğimizden beri sağ olsun. E, bütün işi gücü bizi bıraktı, bizimle ilgilendi. Ya ne kadar teşekkür etsek az abiciğim.
Candır gerisi heyecan.
<laughs> Sağ ol, çok sağ ol.
Hakikaten başka bir zamanda illa motosiklette gerçekten samimi söyleyeyim bekleriz.
Biliyoruz, biliyoruz. Çok sağ ol.
Başka rotalar yaparız.
Çok sağ ol abim benim.
Teşekkür ederim.
Ablama da selamlar, çocuğa da iyi bakın. O bizim minik, minik var ya, minik mavişe, ona da iyi bakın. Görüşürüz.
Artvin'den çıkıyoruz yavaş yavaş. Atatepe'ye gidiyoruz. Oradan da Borçka'ya doğru yol alacağız. Anıl abiye uğradık. Son çayımızı kahvemizi içtik. Harika bir adam, harika bir eşi var. Harika bir çocukları var. Hepsi e, bizimle çok ilgilendiler sağ olsunlar. E, Artvin Motosiklet Kulübü'ne de teşekkür ederiz. Böyle bir fırsatı bize verdiği için, e, buraya gelmemize vesile olduğu için. Şimdi dünyanın en büyük Atatürk heykeline doğru yola çıkıyoruz. Artvin'den de yavaş yavaş çıkmaya başlıyoruz.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Fenomenlik zor iş ya. Şunlara bir bak, triplere bir bak, girdikleri hallere bir bak. Bir bak.
Ya ne yapak, çekiyoruz dur. Ama var ya çok güzel açı yakaladım. Ya ne yapıyorsun?
<laughs> Hareketlere bir bak ya. <laughs> kırk beş derece sıcakta.
<laughs> Yemin ediyorum bak, sıcaktan var ya gözlerimin içi nemlendi. Ama işte her şeyi daha güzel açı yakalamak için.
Ya ya evet.
Hani o izlediğiniz arkadaşlar, izlediğiniz o güzel görüntülerin arka planı. <laughs>
Arka planı rezillik.
Arka plan rezillik. Bakmayın size de şey var ya Instagram'da gerçekler ve şeyler paylaşılanlar.
<laughs> Bak bir de burada var ya. Şekilden şekile girdi iki saattir ya. Hadi gidiyoruz hadi. Oh işte düşersin. Yeter gal.
Burada her şey güzel olsun diye uğraşıyoruz.
Yeter gali.
Bak bu da bizle uğraşıyor bak. Çok güzel fotoğraflar çektik.
Evet. Ben de çok güzel drone videosu çektim ama.
Evet.
Ne yapacağız?
Bir şey diyeceğim. Biz niye böyle yerlerde sürünüyoruz da bu beyefendi uzaktan?
Söyle.
Arkadaşım ben drone pilotuyum. Ben öyle sizin gibi drone hallediyorum.
Aa, drone, drone.
Manchester'lı bu.
Ama drone görüntüleri de efsane.
Ben drone'la hallediyorum işlerimi.
Evet. Vallahi bir şey.
Manchester'lar İngilizleri hani onları konuşacaksak.
Evet.
Beyefendi orada yani.
Evet ya.
Evet, evet.
Evet ya Kolaçan işte bu.
Bu arada şeyi söylemek istiyorum. Hiç Atatepe şey, e, heykelle alakalı dünyanın en büyük heykeli yirmi iki metreydi sanıyorum yanlış
Evet.
Evet.
hatırlamıyorsam. elli tonmuş ağırlığı, dünyanın en büyük Atatürk heykeli. Kendisi hani bir şey vardır. E, sosyal medyada arkadaşlar bilirler, takip edenler, hani heykelini diksek beton yetmez diyorlar ya.
Evet.
Dünyadaki betonun yetmeyeceği tek adam orada.
Evet.
Evet evet kesinlikle öyle. Artvin'in simgesi Atatepe'deki gezimizi ve çekimlerimizi tamamladık. Yani buradan tebrik ederiz. Sıtkı Kahvecioğlu Vakfı yaklaşık beş milyon dolar bütçe ayırmış ve bu güzel eseri yapmış. Dünyanın en büyük Atatürk heykeli haline getirmiş. E, ve Kocatepe'deki o simgesel yürüyüşünü e, işlemişler betonla. Yani ne desek az, teşekkür ederiz kendisine. Böyle bir şey için, böyle bir bütçe ayırdıkları için. Evet, burası Artvin'in de simgesel tepesi haline gelmiş sayelerinde. Şimdi Borçka'ya doğru yolumuza devam ediyoruz. Karagöl'e gidiyoruz. Çok güzel bir doğa harikasına götüreceğiz şimdi sizi. Biz de uzun zaman oldu gitmeyeli. Ee, ya son gittiğimizde aşık olmuştuk resmen oraya. Burada iki tane Karagöl var. Bir Borçka Karagöl, bir Şavşat Karagöl. Ee, Şavşat'a gidebilecek miyiz bilmiyorum ama Borçka'ya mutlaka gideceğiz. Zamanımız olursa Şavşat'a gideceğiz. O biraz daha uzakta kaldı.
Vakit yettikçe hepsine uğramaya çalışacağız. Hadi bakalım, çok güzel bir yola başlıyoruz şimdi. Buradan sahile kadar olan yolu daha önce gitmiştim. Nefis virajlı ve nefis asfaltı var. Biraz keyif yapalım. Hak ettik. Bak sen. Karagöl yirmi beş kilometre. Ama o yirmi beş kilometreyi şimdi göreceksin. Hop yavrum benim. O yirmi beş kilometre e, güzel bir yirmi beş kilometre olacak. Böyle doğanın içerisinden süreceğimiz virajlı, keyifli bir yirmi beş kilometre bizi bekliyor. Hadi bakalım. Dağı tırmanmaya başlıyoruz Karagöl için. Ee, değer mi? Değer arkadaşlar. Karagöl Tabiat Parkı'na geldik. Motor A T V on dört yazıyor. Karagöl'e giriş yokmuş artık <laughs> araçla falan ama sağ olsunlar çekim için müsaade ettiler. Eşyalarımızı indirip motosikletlerimizi uygun bir yere alacağız.
Evet, Kolaçan'ı Borçka Karagöl'e getirdik sonunda.
Sen de bu, sen de bu güller varken.
Böyle virajlı virajlı. Değil mi? Anam bak
Aman.
Ya
ya, hadi
Az
aksiyon çıkıyor.
be, aksiyon.
kalsın, az kalsın, az kalsın.
Ya.
Dedim bak ben sana ama işte.
Videoya aksiyon çıkıyordu ya. Özgür Borçka'da düştü. Abi çok güzel yollardan geldik. Görüntüleri izlemişsinizdir zaten de. Buraya kadar geldiyseniz.
Arkadaşlar iki teker iki yürek kanalını takip ediyorsunuz. Bu videoyu izliyorsanız zaten. Buraya kadar geldiyseniz yorumlara buraya kadar izledim yazın.
Aa, güzelmiş bak.
Dakikası belli değil. Direkt buraya
Ha,
Evet.
kadar izledim yazdırıyorum.
Evet öyle yapın bakalım.
süpermiş.
Görelim.
Buraya kadar izledim diye yorum yapanı zaten buraya kadar izlediğini anlamış oldum.
Borçka Karagöl'e geldik arkadaşlar. Çok polim yaptık yani.
Vallahi.
Girişte e, motosikletle araç sokmak, araç girmesi falan yasakmış. Ben önce şey yaptım. Ya çekim yapacağız dedim ya. Çekim yapacağız. Biliyorsunuz bizim e, Digiturk'te, Yaban T V'de bir programımız var.
Yaban.
Orası için çekim yapacağız dedik. Olur dediler, içeri aldırdık. Öyle içeri girdik.
Evet.
Sonra drone çekimi yapacağız.
Drone yasak dediler.
Drone yasak dediler. Bu sefer Kolaçan devreye girdi.
Takipçilerinden.
Kolaçan hemen bir birini Borçka'da bir tanıdığı vardı.
<laughs>
Onu aradı. O burayı aradı falan filan.
Teşekkür ediyoruz. Kolay Bor, Borçka Belediye Başkanı'na, belediye başkanlığına teşekkür
Evet, çok teşekkür ederiz. Öyle mi?
Evet.
Aa, ben bilmiyordum. Çok teşekkür ederiz. Yani çok güzel de drone çekimi yaptık.
Yürüyelim bir yandan bekleyelim.
Yani kendimiz için bir şey istiyorsak namerdiz.
Yürüyelim arkadaşlar. <laughs>
Hepsi.
Tamamen buranın tanıtımı için.
Evet.
Tabii tabii.
<laughs>
Zaten bir amaç da o yani.
E tabii ki.
Yoksa Karagöl Çubuk'ta da var Ankara'da. Yoksa Karagöl Çubuk'ta da var Ankara'da.
<laughs>
Ben oraya giderdim.
Evet, değil mi? O kadar yol geldik buraya.
Abi e, neyse dediğimiz gibi işte bu iki tane olayı böyle bir şekilde çözdük. Drone çekimini yaptık. Yalnız tam drone'u kaldırdım. Bak şu anda hava durdu.
Evet, çok rüzgar vardı.
Drone'u kaldırdım. Acayip bir rüzgar vardı. Ama olsun yani ben e, Gelişmiş, gelişmiş drone kullanıcısı olarak kaslı kollarımla bütün o rüzgarı engelledim.
Kaslı kollarınla
Kaslı kollarına rüzgarı nasıl engelledin? Bana bir anlat.
Aa, şeyle yani butonlara sert basarak yani.
Ha tamam. Anladım tamam. Dü dümeni iyi tuttum diyor.
<laughs>
joystick tekniği.
Joystick.
Dü dümeni iyi tuttum diyorsun. Tam dümenci ya.
Evet, dümeni iyi tuttum.
Evet.
Dümeni iyi tuttum ve hiçbir problem olmadan çekimlerimizi yaptık. İşte bir kolaçanı atamadık. Kolaçanı suya attık. Video ya başlık o olacaktı ama olmadı Borçka'da.
Olmadı.
Onu atamadık.
Bence yet yeterince Atatepe'de yerlerde yattığımız için <laughs> buraya gerek kalmadı.
<laughs> Gerek kalmadı.
Evet.
Ama nasıl geldiğimiz yer?
Çok güzel. Geldi, bak geldiğimiz yeri boş ver.
Çok güzel değil mi?
Gezdiğimiz geçtiğimiz yolları da boş ver.
Hı.
Genel anlam... Ya bir sen bir dur ya. <laughs> Genel anlamda tur çok iyi gidiyor.
Çok iyi gidiyor harbiden ya.
Çok eğlenceli. Vallahi daha başındayız.
Çok eğlenceli ve daha yani dördüncü gün, otuz günün dördüncü günü, beşinci günündeyiz yani.
Bir şey söyleyeceğim. Sana da şey geliyor mu? Hani biz tamam daha önce geldik ama gerçekten buraya her seferinde gelirim, bir daha gelirim. O değil de sorun. Sana da mesela böyle dört gün değil de böyle iki haftadır yoldaymışın gibi geliyor mu?
Evet ya, ben bir de kızımı çok özledim.
Oho!
Ya vallahi çok özledim bir de.
Ya bu adamın uzun bu adamın uzun yol yapmamış olması işte bu yüzden sıkıntı bize.
Lina!
Şimdi bu on beşinci on altıncı günde ağlamaya başlar.
Yok, bu akşam görüntülü arama yaparız.
Yok ağlamam da.
Şöyle yapalım sevgililer.
Ağlamam canım. Ararım ararım Sevil'i getirir kızımı neredeysek ya.
Yürü be!
Yürü be!
Hayırdır.
Şu aklıma geldi benim de. Ankara'dan Rize'ye falan vardır uçak. Tamam mı?
Binsin gelsin diyorsun.
Hafta sonu at, atlarlar Rize'ye gelirler. Biz Rize'ye gidene kadar. Görürsün hafta sonu festivalle mesela Samsun Festivali'ne beraber gelir veya Trabzon Festivali'ne.
Vallahi görür de gelir de döner mi onu bilmiyorum Lina. Onu hesaplayın.
Ya mecbur dönem. Onu bir planlayalım.
<laughs>
Güzel fikir.
Bence olabilir yani öyle.
Evet, olabilir.
Güzel. Oo abi YouTube'dan iyi paralar çocuğu.
<laughs> Çocuğu.
<laughs> Çocuğu, çocuğu uçakla aldırmalar falan yok arkadaşlar. Para falan yok. Veresiye yazdırıyoruz.
<laughs> Türk Hava Yolları'na taksit yaptıracağız, on iki taksit.
Taksit, taksit ödüyoruz.
Yüksek yerlerde tanıdıklarımız var Türk Hava Yolları'nda.
Türk Türk Hava Yolları'na selam olsun. <laughs>
Tabii tabii. Türk Hava Yolları'nın influencerlara, içerik üreticilerine taksitle bilet satışı başlamış.
<laughs>
Bence taksitte değil ama yani böyle bir kıyak yapabilirler.
Bu bir Zaytung haberidir diye altyazı geçelim.
Değil mi? Kıyak yapabilirler aslında ama sen bu videoyu yayınladığında işte biz muhtemelen Samsun'da oluruz herhalde.
Evet.
Biraz geriden geliyoruz.
Olsun, Samsun'dan sonraki hedefe şey yaparız.
Ha, mutlaka öyle olur canım.
Aslında var ya Çanakkale'ye.
Hayır canım, onlar onlar sistemi ayarlasınlar da biz bir şekilde gidecek yer buluruz.
Doğru. Ya siz bileti verin.
Ha.
<laughs> Biz bir festival daha yaparız.
Ya ben bir şey diyeceğim.
Heh.
Bak doksan kilometre o virajlı yollardan beni sürdürdünüz, durdurmadınız da. Benim elimi ayağım titremeye başladı.
Çay.
Çay, su, oo, hadi gidelim.
İçelim. Hemen. Haydi. Hemen çay. Çaya geçiyoruz.
Çay, çaya geçiyoruz. Ya yer, yer çok güzel. Borçka'dan biraz bahsedelim. Borçka Karagöl'e, Borçka'ya hiç uğramadan Karagöl'e geldik. Hemen içinden geçtik çünkü hava kararmadan buraya çekmemiz lazımdı.
Sen bak bir bak bir bak bir bak.
Ya benim için
<laughs> Kimi atar?
<laughs>
bırakın şunları ya. Benim için bırakın siz onları, bırakın.
Hayır aşkım bir dakika bir dakika.
Ya tam böyle kafa dinlenecek bir yer yani.
Bak diyor ki ben seni atarım diyor. Bir bak Allah aşkına bir bak. Kim kime atar acaba? Bir bak ya. Bir iki.
O bak Dilek'in o boks makinelerinde bütün festivali festival erkeklerinin yenmişliği var.
Yok canım.
Evet.
O şey diyorsun değil mi boksa?
Ha, vurmalarda var ya.
Ben ona var ya üç dört sene önce bir vurdum. Şu baş parmağım hala ağrıyor.
<laughs> Ona göre.
<laughs> Hala ağrıyor.
O zaman turist dur.
Ona göre işte.
Düzgün yürü. Heh.
Aa bak.
Aha balıklara bak bak bak. Çekersen. Bunlara ne deniyor çağır? Ne, nasıl çağrılıyor ya bunlar? Bir şey deniyor mu bunlara?
Tabii ki de anne. Suya böyle pıs pıs fıt fıt kıvılıyordu bu.
Çok iyiymiş. Bak yanlışla düşersin falan, dur şimdi.
Ya bizim
Buradakiler hiç şeyce konuşmuyor ya. Normal konuşuyorlar. Hiçbirinde bir, bir anlayamayacağım kelimeleri yok.
oğlum senin görüştüğün kişiler turist.
Yok şey zincir bize zinciri açan abi öyleydi.
O biraz öyleydi evet.
Ha evet. O öyleydi evet.
O herhalde o...
Neydi Mevlüt senin adaşın?
Evet Alaşım.
Hayır ya Mevlüt değil.
Mevlüt.
Mevlüt Mevlüt.
Mevlüt müydü?
Tabii adaşıydı.
Mevlütmüş de ben şey diyeceğim ya. Bizim o Kafkasör'deki Ahmet Ahmet dediniz.
Kalk.
Evet adam Murat dedi.
Adam kendine Murat dedi.
Murat, Ahmet değil ki onlar var.
Biz Ahmet dedik hep. Ahmet abi diye <laughs>
Ahmet hep
Ne Ahmet oğlum, ben Murat dedim hep.
seslendik.
Ahmet de A...
Ahmet abiden özür... Pardon.
A...
<laughs> Murat abiden özür diliyoruz.
Murat abiden özür diliyoruz.
Yok bir dakika, niye özür diliyoruz? Abi senin adın bundan.
<laughs>
Senin adın bundan sonra.
<laughs> Murat. Vallahi izliyorsan bu videoyu teşekkür ediyoruz. Eline sağlık ama gerçekten bundan sonra sen bizim için Ahmet.
Evet her şey için.
Kurudum kurudum hadi. Hadi hadi çay içiyoruz arkadaşlar hadi.
Çay. Ben de tek motosiklet gidiyorum.
Namı diğer kolaçan.
Merhaba. Ben de tek motor gidiyorum. Bunlar çift geziyor, ben tek geziyorum.
Evet.
Merhabalar.
Böyle buluşmaya sevgilisiyle giden arkadaşın yanında giden tek sap adamlar var ya. <laughs> Kendimi onun gibi
Ben oyum diyorsun.
Ha işte ben oğlum.
hissediyorum. İşte o benim işte.
Aşkım biz bu tarafa doğru çekelim.
Olur.
Siz buralısınız.
Ya bak şey fotoğraflar böyle mesela şurada harika fotoğraf çıkıyor. Oradan deneyin. Çünkü buradası yapay bir ortam olduğu belli. Ama şuradan çekildiği zaman bir deneyin orayı, taşın oradan.
Hadi biz de çekinmiyoruz mu? Ben şimdi Trendyol'da çalışıyorum. <laughs> Hakikaten. <laughs> Ben şimdi Trendyol'da çalışıyorum ya. Oradan ürün yerleştiriyorum. <laughs>
Turuncuları görünce.
Oha bak ne diyeceğim. Yanlışlıkla ayağın kaysa ya. <laughs>
Suya doğru bir düş diyor.
Yanlış ayağın kaysa ya.
Evet T T
Bak.
Yanlışlıkla senin ayağın kaysa ya.
<laughs> Telefon elimdeyken oğlum.
Grup fotoğrafı için azız. Ya olsun canım. Ya, sayı az diye.
Evet.
Hani şey e, popülerler burada.
Tamam. Dilaver Bey.
Bu ekip komplo. Var ya selfie mi ne ne çekiyoruz, ne yapıyoruz?
Görüyorsun. Seni yine eziklediler, burada bıraktılar seni.
Tamam.
beş yüz bin abone ama hiç işte.
Ben ben özellikle kenarda durdum.
Bırak.
Karagöl gezimizi artık sonlandırıyoruz ve istikamet Borçka. Sağ olsun Borçka Belediye Başkanımız misafir etmek istemiş bizi. Şimdi Borçka'ya doğru ini- iniyoruz ve günü Borçka'da tamamlayacağız. Karagöl her zamanki gibi yine bizi mest etti. Buralara yolunuz düşerse mutlaka uğramalısınız. Hatta biraz da zaman bırakın, şöyle banka oturun. Şöyle sadece ortamı bir izleyin deriz. Bu videomuzun da artık sonuna geldik. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz mutlaka abone olun ve bildirimleri açın ki bundan sonraki videolarımız da size ulaşsın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.